Yararsız hiçbir bela indirmez. Kesinlikle o belada sana bir yarar var. Biraz bir adım geri çekil ve bak. Her bela bir iyiliğin öncüsüdür. Sana gelecek olan bir iyiliğin öncüsü bir beladır. Yusuf Aleyhisselam diye bir peygamber var. Allah Teala cennette ellerini öpmeyi bize nasip etsin. Hikayesini kendi ağzından dinlemeyi bize nasip etsin kardeşler. Amin. Bu peygambere Allahü Teala bak çok peygambere ve çok salih kula vermediği belaları verdi bu peygambere. Eyüp Aleyhisselam diye bir peygamber var. Allah'ın selamı üstüne olsun. Hiç kimseye vermediği bir belayı bu peygambere verdi. 10 tane evladını kendi elleriyle toprağa gömdü. Bütün servetini kaybetti, bütün hayvanları öldü. Peşinden ne oldu? Eskisinden daha büyük nimetler verdi ona. Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya attılar ve kim? Kendi kanından olan kardeşleri kuyuya attılar. Ölüme terk ettiler. Babasına da bir peygambere de yalan söylediler. Kurtlar yedi. Senin oğlunu kurtlar yedi ey babacığımız. Kurtarmaya çalıştık ama korktuk bizi de yemesin. Bir yalanlar uydurdular. Yakup Aleyhisselam dedi ki ya bu ne kadar merhametli bir kurtmuş. Gömleğini yememiş, oğlumu yemiş. Şimdi gömleğini getirdiler Yusuf Aleyhisselam'ın. Gömleğin üzerinde kan var ama yırtık yok. Ama Yusuf Aleyhisselam parçalanmış. Kurt parçalamış, almış götürmüş. Allah'ın peygamberi inanmadı. Fakat çocuklar zalim, bir şey de yapamadı. Ama ölmediği konusunda da hep kalbinde bir his var. Benim oğlum ölmedi. Siz bana deli diyebilirsiniz. Beni bunamış görebilirsiniz. Ama ben Yusuf'umun kokusunu alıyorum. Kur'an ayet böyle söylüyor. Ben Yusuf'umun kokusunu alıyorum. Beni bunamış olarak görebilirsiniz. Baba şaşırdın mı? Allah aşkına. Şaşırdın mı sen? Ne yapıyorsun? Allah'ın peygamberleri vahiy alırlar. Mevla Teala bir dönem vahiy gizler, vahiy vermez. Gözünün önündeki şeyi göremez. Yusuf Aleyhisselam'ın düştüğü kuyu evine yakın bir kuyu. Çok uzak bir yer değil kardeşler. Gözünün önündeki şeyi göremezsin. Allah Teala vahiy keserse, seni perdelerse öyle basit hatalar yaparsın ki elindeki her şeyi kaybedersin. Allah Teala yürü ya kulum derse, hadi yürü, sana verdim, bu dünyada zengin olmanı takdir ettim derse, elini attığın bal olur. Nereye elini atsan bal olur. Her şey yolunda gider. Her şey. Bütün mesele onun ol demesidir. Ama iki şekilde de o bizim Rabbimiz değil midir? Elimize attığımız kurusa da o bizim Rabbimiz. Elimize attığımız yağ bal olsa da o bizim Rabbimiz. Dolayısıyla bizim için bir hayır var. Bunda bir hayır var. Mümin bu şekilde bakar.